Merhabalar, adım Bayram Erdem. Malatya Kurtuluş Kilisesi önderiyim şu anda. bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde İstanbul'da doğdum. Dindar Müslüman bir ailede doğdum. Annem ve babam Nevşehirlidirler aslen ve o yüzden hep Nevşehirliyim derim. Ama çocukluğum İstanbul'da geçti. Başarılı bir öğrenciydim. Galatasaray Lisesi'ni kazandım ve sekiz sene orada okudum. Daha sonra üniversitede İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletme Fakültesi'ni bitirdim ve iki bin senesinde Amerika'ya gittim. Türkiye'de yaşarken de o dönemlerde çevrem hep inancını yaşayan insanlarla, benim gibi düşünen insanlarla doluydu. Ama her zaman okumaya, araştırmaya ve hakikat, gerçek nedir bunun üzerine düşünmeyi çok severdim. Bazen sabaha kadar kitap okuduğum olurdu. Amerika'ya gittim ve orada işletme eğitimine tamamladım, master'ımı işletme üzerine ve orada kalmaya karar verdim. Orada daha büyük fırsatlar vardı. Orada yine bir Türk çevresi, Türklerden oluşan bir çevre edindim. Ve cuma akşamları buluşuyorduk. Kendi inancımıza göre paylaşımlar yapıyorduk, sohbetler ediyorduk. Daha sonra iki bin sekiz senesinde evlendim. iki bin dokuzda kızım oldu. Ve ticaretle uğraşmaya başlamıştık. Bir Türk ortamla beraber ilk oyuncak mağazamızı açmıştık. Ve gitgide bu işi büyüttük. Sonunda beş oyuncak mağazasına kadar çıktık. İsmi A B C Toys'du. Hala birkaç tanesi duruyor Amerika'da. Başkaları işletiyorlar. Daha sonra bir elbise mağazası açtık. Daha sonra bir otogaleri açtık. Ve yoğun bir şekilde ticaretle uğraşıyordum, çalışıyordum. Her sene eşimi ve kızımı Türkiye'ye tatile gönderiyordum. Birkaç haftada ben gelip kalıyordum onlarla beraber ve sonra beraber geri dönüyorduk. iki bin on dört senesinde bir gün bir hanımefendi benim mağazama, oyuncak mağazasına bir kitap bıraktı. Ve ben bunu alıp okumaya başladım. Bu bir İncil'di, İngilizce, ufak cep boy. Ve beni içine çekiyordu okudukça aslında. Özellikle Yuhanna on üç ve on yedinci bölümler arası son akşam yemeği konuşması diye geçer. Meşhur Da Vinci'nin portresi vardır. E, oradan esinlenerek yaptığı. Ve orada İsa Mesih böyle her şeyi hani masanın üzerine yatırıyor. Kim olduğu, nereden geldiği, niçin öleceği, kutsal ruhun geleceği, havarileri bekleyen zorluklar ve kanının niçin akacağı, yeni antlaşmayı vesaire. Orası tabi bu kadar derin anlamıyordum ama İsa Mesih'in sesini duyuyor gibi oluyordum okudukça. Dediğim gibi gerçeği, hakikati arama şeyi var. Gerçek nedir? İki inanç arasında ilk okurken, hatta İncil'i ilk alırken elime İslam'la karşılaştırmak için, kurallar, cennete gitmek için olan kuralları görmek için altını çizeyim diye okudum ama hiçbir şeyin altını çizmedim.
Daha çok ilişki odaklıydı. Ruhsal ve sevgi üzerine. Zaten işte bütün yasayı tek bir kelimeye indirdiğini söylüyor İsa Mesih. Ve sevgiden bahsediyor her zaman. Ee, bu cuma akşamki toplantılarımızda artık İncil'den referanslar falan vermeye başlamıştım. Ee, ama hiçbir zaman Hristiyan olmayı düşünmüyordum. Eşim ve kızımı yine Türkiye'ye tatile gönderirken onları havaalanına götürürken hatta eşim bende biraz değişimler olduğunu falan söylüyordu. Acaba işte sen Hristiyan mı olmak istiyorsun, Hristiyan mı olacaksın, oluyorsun diyordu. Ben hayır diyordum. Öyle bir niyetim yoktu ama e, onları gönderdim ve geceleri dua ediyordum. Yani bir yaratıcıya inancım var e, ve ona yaklaşmak istiyorum. Benden istediği nedir? E, iki inanç arasında ya da iki tanımak tabii ki çok zor bir şey olur. Oraya kadar gitmiyordum bile ama yani bir şey çekiyordu beni ve ben dua ediyordum yani Tanrı'ya. Ve Mayıs ayıydı iki bin on dört senesi. Ben evde yine bir akşam dua ederken gece bir görüm gördüm. İsa Mesih bana kendini gösterdi. Ve onu karşımda gördüğüm zaman, tabii bu ruhsal bir şey, onun Rab olduğunu anladım. Bana İsa'yım da demedi ama İsa Mesih olduğunu anladım, Rab olduğunu anladım ve yüreğim sıkıldı. Rab dedim, ben Hristiyan olabilirim, benim iman etmemi istediğini anladım. Peki annem babam ne olacak diye o an onu sordum. Bir refleks olarak. Çünkü yani tabii ki duygusal insanlar, dindar insanlar, bize düşkün, çocuklarına düşkün insanlar. Bir an onlar için korktum. Daha sonra işte benim de Türkiye'ye ailemin yanına gelme vaktim geldiğinde telefonda eşime söyledim. Ben dedim bir rüya gördüm, İsa Mesih'i gördüm ve Hristiyan olmaya karar verdim. Ama o, o da dindar bir aileden geliyor ve kabul etmedi. O zaman dedi boşanırız, ben, ben ayrılırım dedi. Ee, peki dedim. Ee, İstanbul'a geldim. Kardeşimin yanına geldim. Bir tane erkek kardeşim var. Annem babam Nevşehir'de yaşıyorlar. Emekli olduktan sonra oraya döndüler. Ee, kardeşimle konuştuk. Pek bir şey yapmadı, bir yorum yapmadı ama daha sonra bir eski bir tanıdık arkadaşla, bir abiyle beni bir psikoloğa götürmek istediklerini söylediler. Ee, ben de onları kırmadım, kırmayayım dedim. Yani bir yirmi otuz dakika bir seans olur. Ben de işte e, inancımı, e, fikirlerimi, neyse yaşadığım deneyimi paylaşırım diye düşündüm. E, ama beni bir e, Bir hastaneye götürdüler, psikiyatri hastanesine, nöropsikoloji, psikiyatri üzerine. Ee, içeri girdik, ee, işte telefonumu aldılar falan, işte kayıt falan olacak dediler, bir testler yapacağız. Ee, ben yine e, bilmiyordum tam ne olacağını. E, dördüncü kata çıktık, böyle sürgülü kapılardan geçtik, kapılar kapandı. Benim dış dünyayla bütün ilişkim bir anda kesildi. Ee, içeride on beş yirmi tane akıl hastası var, onların arasında kaldım. E, doktorlar işte ofise alıyorlar, e, sorular soruyorlar. Uzun böyle diyaloglar, sorular, cevaplar, testler, işte bilgisayar önünde falan. Ama bir taraftan doktorlara diyorum ki, tabii yani kendimi anlatıyorum, işte geçmişimi anlatıyorum, Amerika'daki iş yerlerimi vesaire anlatıyorum, hayatımı. Bir taraftan da diyorum ki ya dünyada bir ben olamam. Yani İsa Mesih rüyasında ya da görümde görüp Hristiyan olan. Çünkü diyorum İncil'de Pavlus var. Rab o zaman yaptıysa, şimdi bana da aynısını yaptıysa demek ki başka insanlara da bunu yapmıştır diye düşünüyorum. Ama hiçbir Hristiyan tanımıyordum, hiçbir kilise bilmiyordum o zaman. Ama doktorlardan birisi araştırmış, daha sonra bana söyledi. Dedi, evet özellikle Müslümanlardan Hristiyan olanların birçoğu böyle rüyalar, görümler aracılığıyla oluyor dedi. Tabii oradan çıktıktan sonra on beş gün orada hapsolduk. E, Belli bir zorluklardan geçtik ve en son işte ben yine tazminat davası açarım falan demeye başladım oradakilere. Ee, ve e, oradan çıktıktan sonra avukatlarla da görüştüm ama e, avukat dedi yani bu bu tür yani psikolojik rahatsızlıklarda eğer aile imza verip e, hastaneye bırakıyorsa hastaneye bir sorumluluk olmuyor ve tutabilirler. E, ve tabii girişte de ben bir imza attıysam e, kayıtlarda belki ben de e, okumadan birçok şeye razı olarak imza atmış olabilirim. E, olabileceğimi söyledi. E, ve tabii daha sonraki zaman süreçlerde de birçok inancımdan, kimliğimden dolayı saldırılara da uğradım. E, yumruklandığım oldu, dudağım patladığı oldu, raporlar aldım vesaire. E, ama gidip bir e, e, mahkemeye başvurmadım. Çünkü İsa Mesih bize sağ yanağınıza vurana sol yanağınızı dönün diyor. E, ve size zulmedenler için dua edin. E, ve tabii ki dava açmadım. E, Amerika'ya geri döndüm. Eşim ailesiyle kaldı. Kızım orada kaldı. beş yaşındaydı. Ve e, e, Amerika'da gittiğimde yüreğimde böyle bir, bir çarpıntı var sanki. Sürekli vaftiz olmam lazım, vaftiz olmam lazım diye bir ses var. Vaftizin bile doğru ne olduğunu bilmiyorum. Komşularımıza gittim. Onlar bir yaşlı karı koca. Ya durumu anlattım. Vaftiz olmak istediğimi söyledim. Onlar beni bir kiliseye yönlendirdiler. Büyük bir kiliseydi.
Oraya gittim bir pazar, oradakilerle tanışmak için pastörle. Ya Amerika'da biliyorsunuz kiliseler e, halk tarafından kuruluyor. Bir diyanet gibi bir devlete bağlı bir kurulum yok. Devlet e, karışmıyor. Ve iki bin üç yüz üyesi olan büyük bir kilise. E, NASA merkezi olduğu için orada, Boeing'in merkezi olduğu için böyle bilim adamları, mühendisler vesaireler olan bir kiliseymiş. Bunları sonradan biraz fark ettim. Ama pastör özellikle bana çok sahip çıktı ve bu tür hikayelerin Orta Doğu'dan çok duyduklarını, İsa Mesih'in birçok insana göründüğünden bahsetti. Ve orada vaftiz için gün aldım ve oraya kaydoldum. Ve hem toplu derslere katılmaya başladım, hem özel bana ders vermeye başladı bir yaşlı bir abi, Robert Sloan isminde. Ve Rab yüreğime Türkiye'ye dönmeyi ve burada hizmet etmeyi, kiliselerde, Rabbin yolunda ve özellikle gençlere yönelik hizmet etmeyi koydu. Ben de bir sene içerisinde işlerimi tasfiye ettim, devrettim vesaire, kapadım ve Türkiye'ye geri döndüm, İstanbul'a. Ondan sonra kutsal kitap nokta org sitesinde üç sene kadar çalıştım. Bu dönemde e, Türkiye'nin birçok yerine e, seyahatlerde bulundum. E, Birçok tanıklıklara şahit oldum. Özellikle bir tanesi beni çok etkilemişti. Çünkü e, dediğim gibi hep gerçeği arayan, hakikati arayan birisiydim. Tanrı da kendisi en büyük gerçekliktir. E, ve onu aramak, e, yani gerçeği aramaktır. Gerçeği aramak, onu aramaktır. E, bir gün Iğdır'daydım e, bir arkadaşımla beraber. Orada bir birisi bizimle buluşmak istemişti. Kendisi doktora eğitimi alan birisiydi e, ve Hristiyanlığı araştırıyordu. Birkaç gün buluştuk ve uzun saatler e, soru cevap yaptık, muhabbet ettik. En son ayrılırken şöyle bir soru sordu. E, dedi ki, yani benim Hristiyan olmam için bana bir şey söyle, son bir şey söyleyin desem ne dersiniz dedi. Ben de dedim ki hiç düşünmeden, İsa Mesih diyor ki, yol, gerçek ve yaşam benim. Bunu dedim bir peygamber ya da bir e, herhangi bir insan söyleyemez. Bunu söylediği zaman aslında Tanrı'ya şirk koşmuş olur. Çünkü gerçek Tanrı'dır. Yaşam Tanrı'dır. Değil mi? Yol e, aramayın diyor İsa Mesih. Yol benim, bana gelin. Değil mi? Dinler, insanlar din arıyorlar. Tanrı'ya giden yollar arıyorlar. Ama Tanrı diyor ki hayır, yol, din aramanıza gerek yok. Bana direkt gelebilirsiniz. Ee, Ben de bunu yaşadığım için bir nevi İsa Mesih'in lütfu sayesinde bana görünmesiyle bundan bahsetmeyi çok önemsiyorum. Ve bu arkadaşa dedim, bunu söyledim ve o, o çok enteresan bir şey söyledi. Dedi ki rüyamda Birisi bana elini uzatıyordu ve hakikat benim e, diyordu dedi. Tabii çok heyecanlandık. Gördün mü dedik. Bak Rab sana konuşmuş. Gerçek olduğunu, hakikat olduğunu sana e, söylemiş. Tabii bunun gibi e, Rabbin yaptığı işlere tanıklık ettik e, iki bin on beş senesinden beri ve etmeye devam ediyoruz. E, hayatımda birçok e, hizmet alanında, kilisede e, yine e, tanıklıklarım oldu. E, bu seyahatlerimde karşılaştığım sorular vardı ve özellikle genç nesil içerisinde e, Türkiye'de dünyanın birçok yerinde olduğu gibi ateizm ve deizm, agnostisizm e, yükselişte. E, bunlara karşı bu, bu tür çevrelerde de bulundum. Onlarla uzun yine e, sohbetler ettik, e, radyo programları yaptık. Soru cevap Hristiyan olarak davet ettiler ve onların sorularına cevaplar verdik. Ve bir e, onlara yönelik bir kitap yazmaya karar verdim. E, araştırıyordum uzun zamandır. E, ve ilk kitabım Deizm'den Mesih'e, özellikle e, imanlı bilim insanlarının, bilim adamlarının e, ateistlere vermiş oldukları e, bilimsel argümanları özetledim. Tarihsel argümanları özetledim ve deistlere, yani bir tanrının var olduğunu inanıp ama e, dinleri kabul etmeyen e, yönelik bir makale oraya ekledim ve e, bu kitap basıldı. E, şu anda yedinci baskısı falan oluyor sanırım. Daha sonraki süreçte de e, Neden Hristiyanlık adında bir e, kitap yazdım. Yine özellikle gençlerden gelen sorular vardı. Hristiyanlık üzerine, İsa Mesih'in tanrısallığı üzerine, üçlü birlik üzerine ve yirmiden fazla farklı konu üzerine makaleler içeren bir e, kitap hazırladım. Adı Neden Hristiyanlık ve yani Türkiye'de inanıyorum ki Rab bir e, değişim yapıyor ve çalışıyor yüreklerde. E, Tanrı bizden kaçan, bize kendini göstermek istemeyen bir Tanrı değildir. Kaftanın ötesinde olup e, işte dinler aracılığıyla işte kendisine yollar bulunmasını isteyen bir Tanrı da değildir. Dinler bunu vaat eder. İşte şunları şunları yaparsanız işte Tanrı'ya ulaşırsınız, cennete ulaşırsınız, iyi insan olursunuz vesaire gibi. Ve dört binden fazla din var. O zaman hangisi doğru? Ee, ama Hristiyanlık özellikle din olmadığını ve inanç olduğunu, hayat biçimi olduğu, yürekte olduğu, Tanrı'nın ruh olduğu ve kendisini ruhta ve gerçekte tapınanları aradığını söyler ve Tanrı'nın bize geldiğini altını çizer. İman ettiğimizde, kapıyı çaldığımızda İsa Mesih bize gelir ve bize kendisini gösterir. Bunu binlerce örnekleri var ve ben de bunlardan bir tanesiyim. Bunun için Rab'be şükrediyorum. Ve kapıyı çalmanız için, İsa Mesih'i hayatınıza davet etmeniz için, Ve araştırmanız için sizi teşvik etmek istiyorum. Evet, e, Rabbi İsa Mesih'in lütfu sizlerle olsun. Teşekkürler.